2013 yılının Ocak ayında Berlin'in Steglitz semti karla kaplı ve oldukça sakindi. İnsanlar hafta sonunun tadını çıkarırken kimse şehir merkezine sadece birkaç kilometre uzaklıktaki bir otoparkta tarihe geçecek bir suçun son hazırlıklarının yapıldığını bilmiyordu. O günlerde ne polis ne de çevredeki halk yer altında haftalardır sessizce kazılan bir tünelin farkındaydı. Bu olayın büyüklüğü sadece soygunun kendisinde değil, planlamasındaki detaylarda saklıydı. 2011 yılında bir kişi Volksbank'tan sıradan bir kiralık kasa kiraladı. Hiç dikkat çekmeden yıllarca erişim sağladı. Ardından 2012'de başka bir kişi bankanın hemen yanındaki otoparktan uzun süreli araç park yeri kiraladı. Bu ikili hamle polise göre olayın en az 2 yıl önceden planlandığını gösteriyordu. Yer altında kazılan tünel tam 45 metre uzunluğundaydı. Otoparktan başlayan kazı doğrudan bankanın kasa dairesinin hemen altına kadar uzanıyordu. Tünelin tamamlanması tam 9 ay sürdü. Bu süre zarfında suçlular gece gündüz çalıştı ve dikkat çekmeden ilerledi. Yaklaşık 120 ton toprağı fark ettirmeden dışarı taşıdılar. Tünel duvarları adeta bir maden galerisi gibi ahşap kirişlerle güçlendirilmişti. Yapı profesyonel mühendislik standartlarını aratmayacak kadar sağlamdı. Kasa odasına ulaşan tünelin sonunda onları 80 santimetre kalınlığında çelik beton bir duvar bekliyordu. Suçlular bu engeli aşmak için özel olarak getirilen elmas uçlu endüstriyel matkaplar kullandılar. Bu işlem sırasında kasadaki hareket sensörleri alarm verdi. Ancak bu erken uyarı maalesef ciddiye alınmadı. Alarm sinyali cumartesi sabahı güvenlik merkezine ulaştı. Banka güvenliğinden sorumlu bir görevli olay yerine yönlendirildi. Ancak sistemde herhangi bir fiziksel müdahale ya da zorlama izi görünmediği için görevli durumu rutin bir sistem arızası olarak değerlendirdi. Kasada sadece dış kontroller yapıldı, herhangi bir detaylı teknik inceleme ya da yapısal denetim gerçekleştirilmedi. Bu hafife alınan sinyal suçlulara tam 50 saatlik bir fırsat tanımış oldu. 50 saat boyunca içeride çalışan suçlular bankanın tam 309 kiralık kasasını tek tek açtı. Çaldıkları eşyalar arasında yaklaşık 10 milyon euro, altın külçeleri, dövizler ve yüksek değerli menkul kıymetler yer alıyordu. Ancak birçok değerli mücevher ve koleksiyonluk madeni paraya hiç dokunulmamıştı. Bu detay olayın amacının sadece para olmayabileceğini düşündürdü.
Polis bazı kasalarda bulunan önemli belgelerin de kayıp olduğunu belirtti. Bu durum olayın bir istihbarat hırsızlığı olabileceği ihtimalini gündeme getirdi. Gerçekten de bu derece profesyonel ve sabırlı bir plan sadece maddi çıkar için mi yapılmıştı? Yoksa hedeflenen bilgi ve belgeler miydi? İlginçtir ki bir yıl önce, yani 2012'de aynı bankada başka bir olay yaşanmıştı. O olayda bir dizüstü bilgisayar çalınmıştı. İçeriği hiçbir zaman açıklanmadı. Bu olayın tünel soygunuyla bağlantılı olup olmadığı ise gizemini koruyor. Ancak zamanlama ve banka aynı olunca bu sadece bir tesadüf olabilir mi? Polis olay sonrası kasada ve tünelde birçok ipucu buldu. Bunlar arasında iki farklı parmak izi, DNA örnekleri ve şaşırtıcı şekilde birkaç Polonya yapımı bira şişesi vardı. Ancak bu izler kimliği belirlemek için yeterli olmadı. Olay yerinde profesyonellik kadar bilinçli olarak bırakılmış kafa karıştırıcı detaylar da vardı. Olayın üzerinden geçen haftalarda, hatta yıllarda polisin elinde hiçbir somut tutuklama olmadı. Soruşturma dosyası genişledi ancak failler izlerini tamamen kaybettirmişti. Soyguncuların organize bir çete olduğu düşünülüyor ancak hangi ülkede oldukları bile belirlenemedi. Almanya'da ceza davası zaman aşımı süresi 10 yıldır. Bu süre Ocak 2023'te doldu. Bu da demek oluyor ki suçlular artık yakalansalar bile hukuki olarak ceza alamayacaklar. Yani Almanya'nın en büyük soygunlarından biri yasal olarak cezasız kaldı. Olay ulusal ve uluslararası basında geniş yankı uyandırdı. Birçok medya kuruluşu bu soygunu tam anlamıyla profesyonelce planlanmış ve adeta bir film senaryosu gibi işlenmiş ifadeleriyle değerlendirdi. Halk arasında büyük bir merak ve hayranlık karışımı bir ilgi oluştu. Bazı belgesel yapımcıları bu olayı incelemeye değer buldu ve çeşitli platformlarda içerikler üretildi. Fakat bütün bu ilgiye rağmen suçluların kimliği hala bir sır olarak kaldı. Hiçbir maddi iz, hiçbir kamera görüntüsü, hiçbir tanık. Steglitz tünel soygunu adeta bir hayalet operasyondu. Geride milyonlarca euro değerinde kayıp, cevapsız sorular ve profesyonelliğe dair ibretlik bir örnek kaldı. Belki de bu gerçekten tarihin en mükemmel suçuydu. Bu soygun sadece Berlin'in değil, dünyanın en gizemli banka hırsızlıklarından biri olarak tarihe geçti. Peki sizce bu olay bir profesyonel hırsız grubunun eseri mi yoksa daha derin bir istihbarat planı mı? Bu tür gerçek olaylara dayalı içerikler için kanala abone olmayı unutmayın.